Abdülhamit Han gittiği zaman Osmanlı'nın nasıl bittiğini görmek için cenazesine bakmak yeterli. Cenazesini bir mason kıldırdı. Abdülhamit Han'ın cenaze namazını bir mason kıldırdı Musa Kazım Efendi.
Maalesef.
İlk mason Şeyhülislam'dır. Bundan sonra ilk defa Şeyhülislamlık makamına mason geldi. Şunu yazabilirsiniz. Bundan sonra verilen fetvalara güven olmaz. Onun için ben Osmanlı'nın yıkılışını 1909 olarak görüyorum.
Maalesef.
1909 bu çok önemlidir. Çünkü Osmanlı Devleti'nin varlığı, yaşaması, ehli sünnetin ve İslam'ın yaşaması doğru bir şekilde devamıdır. İlk defa bir masonu getiriyorlar. Kim getiriyor? İttihatçılar. Nereye? Şeyhülislamlığa. Artık Osmanlı'nın birinci vazifesi olan ehli sünneti koruma vazifesi ortadan kalktı. Onun için ben Osmanlı'nın yıkılışını burada, intikamın böylesi olabilir mi? İki intikam. Cenaze namazını bir masona kıldırdılar ve kendisine hal fetvasını dört adama verdiler. Seni millet azletti derken Türk'ten adam yok. Kim var orada? Yahudi Emanuel Karasu var. Ona verdiler. Emanuel Karasu söylüyor. Yani intikamı kim aldı? Osmanlı'yı kim yıktı hocam? Ona da değindi o isimlere. Kim yıktı? İşte buralardan görüyoruz. Bunlar bize bu işareti veriyor.
Bir Ermeni.
Bir Ermeni Aram Efendi, Ermeni Aram, Arnavut, Esat Toptani, Arnavutluğun elimizden gitmesinde en büyük rollerden biriydi.
Aram Efendi, Esat Toptani, Arnavut
Ve yine bir nankör
Yaveri Arif Hikmet Paşa.
Arif Hikmet Paşa. Yani bu milletin seni millet azletti. Karşılarında deha bir adam var. Hangi millet?